Bayılık deriz biz kumandanım.
En az yiyen siz olacaksınız. Bilenler bilmeyenlere öğretecek. Bir ay.
Der anatolischen Seite und neutralisieren die Bastionen Mecidiye und Hamidiye.
Wenn wir, wenn wir uns so weit hinten treffen, Düşman Conkbayırı'na yerleştiği sandığında.
Yerleşti.
Bundan sonrası onlar için kolay. Söküp atamazsak boğaz düşer. Payitaht düşer.
Nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Durun, ne yapıyorsunuz?
İzmir'den geliyoruz. Müthiş keyifli. Burası da çok güzel. Ayrıntıları hissettim biraz. Hani şeyde çok ince ayrıntılar vardı. Onları gördüm.
Çok duygulandık. Gençlerin, çocukların bunu izlemesi lazım. Yani sadece bizlerle olmuyor.
Güzel bir filmdi. Özellikle Osmangazi Belediyesi'ne bu kültür hizmetleriyle ilgili özellikle son bir yıldır artarak devam ediyor. Kendilerini tebrik ediyorum. Bizler de izliyoruz.